Osmanlı Devleti'nin 25. padişahı Sultan 3. Osman Han'dır. 1754-1757 yılları arasında padişahlık yapmıştır. Testi içinde ne varsa dışına onu sızdırır. Hayırlara vesile olmuştur. Devrinde doğal afetler vuku bulmuş. Mesela deniz donmuştur. İnsanlar Sütlüce'den Defterdar iskelesine donan deniz üzerinden geçer olmuştur. Kısa aralıklarla çok büyük yangınlar çıkmıştır. Öyle ki İstanbul'un 3/4'ü bu yangınlarla tarumar olmuştur. Sultan 3. Osman devletinin bütün imkânlarını seferber ederken çeteler Anadolu'da halkın canını burnundan getirmeye çalışıyordu. Yürüyün, yürüyün dedim. Kaldırdığı mahsulden payımızı vermeyenin hali bu olur. Görün, görün de ibret alın. Bir an önce aklınızı başınıza toplayın. Payımızı verin, rahat edin. Biz de sizi rahat ettirelim. <laughs> Bu dünyada zulm ile abad olan görülmemiştir. Zulmü kesmek için bir ah etmek yeterlidir. Ah ya Rabbi, sen görüyorsun halimizi. Halkın ahı padişahın kulağına gider. Padişah huzura Hekimoğlu Ali Paşa'yı davet eder. Hekimoğlu, insan padişah da olsa önüne engeller çıkabilir. Çete reislerine şöyle söyle: gelsinler, Miri Levent adıyla kurduğumuz birliğimize dahil olsunlar. Emredersiniz hünkârım. Fikir ona derler ki bir yol açsın. Yol ona derler ki önüne bir padişah çıksın. Padişah ona derler ki kendiliğinden padişah olsun. Hazinelerle, askerlerle, zorla, zulümle değil. Hekimoğlu çete reisleriyle bir araya gelir.
Ağalar, bu yaptığınız iş iş değildir. Tarihte hangi sayfaya bakarsanız bakın, yüzü gülen haramzade görülmemiştir. Padişahımız sizi Leventleri olmanızı istemektedir. Dosta düşmanlık etmek iyi değildir. Biz bu sözleri düşünelim, sonra size kararımızı bildirelim. Padişahımıza bu toplantıyı böylece arz ederim. Kararınızın milletimize hayırlı olmasını dilerim. Kararı olan varsa söylesin. Tamam deyip Levent mi olalım, devam deyip haramzade mi kalalım? Bence burada kimse çocuk değil. Herkes yaptığı işe ehil. Bu saatten sonra ya abad oluruz ya da zelil. Zamanla belli olur. Kimin kararı nedir? Ama buradan gitmeden söyleyeyim, bundan sonra dünyada kendimden başka suçlu aramayacağım. Korkak, korkaksın sen. Hayır, suçluyum. Hem de çok suçluyum ben. O gün padişahın uyarısına birkaç kişi uymuştu. Diğerleri haramzadeliğe kaldığı yerden devam ediyordu. Demek bizi padişaha şikayet edersiniz ha? Nankörler! Hadi gelsinler de şu halinizi bir görsünler. Neredeler? Niye gelmiyorlar? Bana Hekimoğlu derler. Bizi görünce tebessüm eden dostlar, zalimi affetmenin zalimlik olduğunu bilirler. Padişahımın emrindeyim. Kurdu kuzudan ayırmaya geldim. Her zaman olduğu gibi keskin sirke küpüne zarar verdi. Zalimin zulmünü bir ah kesti. Sultan 3. Osman halkına merhametli olmayı seçti. Çünkü merhamet sızdırırdı testisi. Ömrünce dertliye deva, hastaya şifa olmaya gayret etti.